Başla.
Tamam. Şöyle şuradan çek. Şurayı çek şöyle. Heh.
Düzgün çekiyor musun?
Hı hı.
Bir de bizi meşhur et bakayım.
Hı.
Geriden çekeceksin. Geniş alan alacaksın. Berkay anlat bakayım. Elektrik tesisatı nasıl çekiliyormuş köy yerinde?
Valla şu an yeni yapılan evimize elektrik tesisat çekiyoruz. Şuraları şöyle.
Sigorta kutumuz.
Sigorta kutumuzu döşedik şuradan şöyle tesisatımızı çektik yukarıdan.
Bu elektrik
Şimdi bundan içinden kablo geçecek. Elektrik kablosu.
elektrik hattımız alt kömürlüğe gidiyor.
Elektrik hattımız şöyle.
Burası, pardon, bu saate gidecek. Bunu kıracağız. Böylece alacağız. Son bitimini bu alttaki kömürlüğümüze priz gidecek. Buralara televizyon prizi ve elektrik prizi koyacağız. Buralara elli santime ocak prizi, davlumbaz prizi, e, bulaşık makinesine priz, tezgah üstü prizimiz olacak. En son bitim aşamasında buraya buzdolap prizimiz olacak.
Hı hı.
Buraya, burası banyo tuvaletimiz. Burada tam karar veremedik. Buraya bir e, lavabo, bir tane de priz koyacağız. Bu duvarda olabilir, bu duvarda olabilir.
Güzel olmuş.
Bittiğinde son aşamayı bir daha çekeceğiz.
Bakacağız sonuçlara.
Sigorta kutusu falan alt kömürlük.
Babaanne niye güneşte oturuyor?
Alt kömürlüğü de ayrı çekeriz elektrik tesisatını.
Tamam. Bitim aşamasında tekrar çekelim.